Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Mart Cuma günü akşam onu on geçiyor arkadaşlar. Saatimizi ve tarihimizi gösterdikten sonra altın günlük kısa vadeli analizine başlıyoruz. Dünkü kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Öncelikle dün neler söylemiştik? Gram altında bir düşüş trendi başladı mı diye sizlere so- sormuştuk. Ee, başlıkta ve onsun zorlandığını sizlere anlatmıştık ons altının. E, ons altın bin yedi yüz otuz üçü geçmekte zorlanıyor demiştik. Ve özet kısmında da arkadaşlar ve hemen geliyorum. Şunları yazmıştık. Ons altında yükseliş trendi devam ediyor. Ancak pembe ortalama olan bin yedi yüz otuz üç dolara takıldık. Kar satışları başladı. Bu pembe ortalamaya e, dikkat edin arkadaşlar demiştik. Yükseliş trendinin devam etme koşulu e, bin yedi yüz on altı üzerinde kalmak demiştik. bin yedi yüz on altı üzerinde kaldıkça biz yükseliş trendine devam ederiz diye konuşmuştuk. Arkadaşlar sonrasında da e, destek dirençleri verip gram altında dört yüz on altı buçuktan düşüş trendi teyitlenebilir demiştik. Dünkü yayında ve destek dirençleri de verdikten sonra da videomuzu tamamlamıştık. tamamlamıştık. Şimdi bugünü değerlendirmeden önce arkadaşlar e, bizim e, analizlerimizin birbiriyle bağlantılı olduğunu hep anlatıyoruz ama e, ben bugün aynı şeyleri anlatmamak için e, birazcık da dünkü söylediğimiz noktaların e, doğru olduğunu göstermek için arkadaşlar sizlere dünkü yayının bir kısmını dinletmek istiyorum. Gram altın tarafından söyleyebiliriz. Dünkü sıkıntı neydi arkadaşlar? Biliyorsunuz bakın şu mavi ortalama dört yüz yirmi iki hedefimizin olduğu noktaydı. O noktayı test ettikten sonra da bir türlü arkadaşlar o mavi ortalama üzerinde bir kapanış yapamadık arkadaşlar. Ve alttan da e, bir desteğimiz var. Tamam, güzel. dört yüz on üçlerde özellikle. Ama e, burada dört yüz yirmi ikileri en azından dört yüz yirmileri geçmemiz gerekiyordu. E, tamam arkadaşlar, bunlar da normal. Çünkü bakın bir, iki, üç. E, şurasını tek başına alırsanız bir fincan kulp formasyonu. E, alt tarafı bütünle alırsanız bakın W formasyonu ve onun da ufak bir kulbu şeklinde bir hareket vardı. Veya, veya arkadaşlar şu alt noktaları birleştirirseniz, üst noktaları da birleştirirseniz e, gördüğünüz gibi bir üçgen formasyonu karşımıza çıkıyor. Bu durumda da arkadaşlar yine hareketin şu şekilde devam etmesini bekleyebiliriz. Üst, üst noktada bizim karşımıza çıkabilecek direnç yine dört yüz yirmi iki dört yüz yirmi üç. E, altta önemli desteğimiz ne oluyor bu durumda arkadaşlar? dört yüz on ikiler. Yani dört yüz on ikiler şu an bir düşüş trendi başlasa da bunun boyutu e, çok derin olmayabilir. Bu derinleşmenin olması için öncelikle dört yüz on ikilerin kırılması gerekiyor. Şu anda dört yüz on dört, dört yüz on üç buçuklar en düşük gördüğümüz nokta. Dolayısıyla çok büyük bir tehlike oluştuğunu düşünmüyorum eğer düşüş trendi bugün teyitlense bile. Çünkü dediğimiz gibi burada alttan bir desteğimiz var. Kabaca dört yüz on üç dört yüz on iki seviyelerinden geçiyor. Ee, dediğimiz gibi de buralar e, destek olduğu sürece de şu hareket bir süre daha dalgalanma şeklinde devam edecektir. Ve resme birazcık daha uzaktan bakarsanız e, ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Hatta onu da renklendirelim. Bakın buradaki üçgeni görebilecek misiniz siz de benim baktığım gibi. Şöyle uzaktan bakarsak daha güzel bir şekilde gözlemlenebilir. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir durum var ama e, yani çoğu zaman anlatıyorum, tekrar tekrar söyledim. Bazı yeni de gelen arkadaşlar bilmiyor olabilir ama şimdi burada bir yükseliş trendi başladığı zaman e, beş yüz T L, beş yüz elli T L, altı yüz T L beklentileri oluşuyor. Nedense anlamıyorum ama bu beklentinin oluşması mümkün değil arkadaşlar. Şimdi biz burada e, şu ufacık hareketle yukarı doğru aniden beş yüz altı yüzler, bakın gördüğünüz gibi ne kadar uzaklık. Evet arkadaşlar, dünkü söylediklerimizi tekrar etmemek maksadıyla, e, zamanınızı almamak maksadıyla arkadaşlar burada yine hızlıca alttaki üçgeni çiziyorum ben. E, dünkü çizdiğimiz ortalamayı e, alttan desteği birleştirerek ve üstten de bizim yine üçgenimizi oluşturduğumuzda dün aslında arkadaşlar dediğimiz gibi dört yüz on altı buçuktan e, düşüş trendi başladı ve burada da önemli destek dört yüz on üçler dört yüz on ikiler demiştik. En düşük gördüğümüz nokta dün e, dört yüz on üç nokta burada beş yüz elli beş, bugün de gördüğümüz en düşük nokta dört yüz on üç nokta otuz sekiz, birazcık daha aşağısına geldik ama şu altta turuncu ortalamayı takip ederseniz turuncu ortalamanın pek altında bir kapanış yapmadık ve şimdiki hareket bugün bir toparlanma gelmiş gözüküyor. Ancak şöyle bir durum var. Dün de söylediğim gibi e, burada dört yüz yirmi birden e, biz dört yüz on üçe kadar giderken veya dört yüz on altıdan dört yüz on üçe giderken burada bir düşüş trendi oluşması sizin için ne kadar anlam ifade edebilir? E, bunu e, sizler düşünebilirsiniz demiştik, demiştik arkadaşlar ama ben burada trend analizi yaptığım için ben bunları vermek zorundayım. Bugün de yine e, dört yüz on sekizlerin dört yüz on yedi buçukların üzerinde kalmaya devam edersek e, yükseliş trendinin başladığını tekrardan söyleme şansımız var. Ama şimdi yine arkadaşlar dünkü söylediklerimizin üzerine konuşacağım. Şimdi yine aynı grafiği çizersek bakın bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı ee, ve altı belki de arkadaşlar şu noktada takılacak. altı buraya giderse yine iyi. dört yüz yirmi beşler bizim için iyi bir nokta olur ama. Şimdi e, dün söylediğimiz o mavi ortalamaya dikkat edin. Mavi ortalamaya bakın, yine üzerinde bir kapanış yapamıyoruz ve mavi ortalamada dört yüz on dokuz nokta sekizlerden geçiyor. Yani biz ona dört yüz yirmi dersek şu anda dört yüz on dokuz nokta ikiyi gördük. Dolayısıyla dört yüz on dokuzları aşamazsak bu sefer ne olacak? Tekrar ufaktan bir düşüş trendi başlayabilir. Yani şöyle bir hareketle o zaman yine dört yüz on üçler, dört yüz on beşler bizlere destek olacaktır. Şu mavi ortalamayı kırmadıkça çok büyük bir yükseliş beklememek gerekiyor diye düşünüyorum. Yine sizin daha güzel anlamanız için o mavi ortalamayı ben uzatayım.
Bakın şu mavi ortalamayı uzatıyorum. Devamını şöyle gösteriyorum size. Hatta size bir de alttan turuncu ortalamayı uzatırsak, bakın o da turuncu ortalamayı böyle uzattık ve burada birkaç gün boyunca bir miktar daha sıkışması söz konusu olabilir. Altta desteğimiz dört yüz on dört dört yüz on beş, üst tarafta da dört yüz on dokuz şeklinde bir hareket karşımıza çıkıyor. Bu durumda e, ne kadar sağlıklı olur burada e, al sat sinyallerini oluşturmak benim açımdan e, bir problem yok ama sizleri yanıltma açısından e, bir ufak trendlerden dolayı arkadaşlar al sat sinyalleri vermekte birazcık çekiniyorum. Ama yine de ben uyarmak istiyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi şu kanal içerisinde ufak hareketler yapmaya devam ediyoruz. Ama analiz sistemimiz, sistemimiz açısından değerlendirdiğimizde biz burada dört yüz on sekizlerin üzerinde kapatmamız bir yükseliş trendini tetikler. Ama bu yükseliş trendinin dediğim gibi dört yüz yirmi T L'lerde bitme ihtimali var. Yani burada iki T L'lik bir yükseliş sinyali için ne kadar e, bir sinyal oluştu demek doğru. Bunların da e, isterseniz yorum olarak alta yazarsanız, yine de verin derseniz ben veririm, sıkıntı yok. Ama arkadaşlar dediğim gibi bunların boyutu şu an küçük. Ama arkadaşlar eğer biz e, özellikle şuradaki dört yüz yirmi ikilerin üzerinde bir kapanış yaparsak o zaman işlerin boyutu değişir arkadaşlar. E, o zaman hızlı bir şekilde dört yüz otuzlara doğru bir hareket başlayabilir diye düşünüyorum ben. E, onun sebebinde W veya arkadaşlar e, şöyle gösterelim. W veya çift e, fincan kulp formasyonu şeklinde, ismi neyse artık çok önemli değil. E, onun üzerine çıkmamızla beraber burada yeniden bir hareket potansiyeli oluşur. En azından dört yüz yirmi sekizler dört yüz otuzlara doğru bir hareket potansiyelini oluşturur diye ben düşünüyorum. Günlük grafik bugün birazcık e, karmaşık. E, dört yüz on sekizlerin üzerinde kalmamız olumlu diyelim en azından sizlere. Ve üst tarafta da hemen dört yüz yirmilerde bir direnç olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ve bu şekilde de e, kısa bir özet yapmaya çalışalım. beş saatlik grafiğe bakalım. Peki beş saatlik grafiğe baktığımızda yine burada grafiğin formasyonu burada daha güzel gözüküyor aslında. Yani şöyle bakın. Birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe sayarsanız bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi bunları birleştirdim ve bunları da alttan birleştirirseniz gördüğünüz gibi bu da bir üçgene döndü. Dolayısıyla bizim burada esasen burada oluşan grafik arkadaşlar bence şu üçgen hareketi ve bu üçgen hareketinin de e, öncelikle şuradan bir daraltma yaparsanız, şu tepeden bu tepeye doğru bir daraltma yaparsanız karşımıza dört yüz yirmi birler, dört yüz yirmiler karşımıza, dört yüz yirmi birler çıkıyor evet arkadaşlar. Ee, ve onun üzerinde de yine dört yüz yirmi beş noktaları karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi buradaki hareketin gücü ne kadar kuvvetli olacak? Şu an için e, ben birazcık şüpheliyim. O yüzden bu dört yüz yirmilerde birazcık dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Ve halen e, indikatörler tarafına baktığımda da şöyle bir E, yükseliş tarafına doğru bir hareket gözlemliyorum ama çok güçlü olmadığını sizlere söyleyebiliriz. Evet, şimdi gram altın tarafında yine sinyal tablosuna geçersek e, dün dört yüz on altı buçuktan düşüş e, olarak e, sistemimiz vermişti ve dört yüz on üçlere, dört yüz on üç dört yüz on ikilere doğru gidebileceğimizden bahsetmiştik. Bugün ise tekrardan e, dört yüz on sekiz noktasından bunu bir e, sadece soru işareti yapacağım çünkü bunu vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. dört yüz on sekizden yükseliş sinyali olarak e, ufak bir boyutlu olsa da böyle bir e, kararsız kaldığım bir nokta var. Bunu da arkadaşlar buraya not bırakıyorum. Sonrasında gerekirse sileriz e, kafanız karış, karışmaması için. Şimdi e, ons altın tarafına geçelim. Ons altın tarafına geçtiğimizde de e, dünkü söylediğimiz gibi arkadaşlar bin yedi yüz on altıların üzerinde kalmamız gerekiyor ki biz yükseliş trendinin devam edeceğini e, konuşabilelim demiştik. Ve burada da bir tane pembe ortalama var demiştik. Dün bin yedi yüz otuz üçlerden geçiyordu. Bugün bin yedi yüz yirmi altılardan. Pazartesi de kabaca e, bin yedi yüz yirmi dörtlerden yirmi üçlerden geçeceğini tahmin ediyorum. Şu an e, arkadaşlar halen yükseliş trendi içerisinde bulunuyoruz ama hem dün olsun arkadaşlar, bakın hem dünkü mum formasyonu hem bugünkü pardon mum türü hem de bugünkü mum türü arkadaşlar çok zayıf bir hareket olduğunu bizlere gösteriyor. Yukarı doğru hareket açısından en azından ortada bir bölgede olduğunu görüyorum ben. Eğer bu pembe ortalamaya geçemezsek, bakın dün de anlatmıştık, daha önceden de anlatmıştık. bir, iki, üç, dört ve burada da asıl düşüşü burada yapmıştı. Şu düşüşten sonra, şu büyük düşüşten sonra bir türlü beline doğrultamamıştı arkadaşlar. O pembe ortalamaya geçemiyorduk. Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci sefer yine geldik pembe ortalamaya. Pembe ortalamaya yine geçemezsek, yani bin yedi yüz yirmi altının üzerinde bir kapanış yapamazsak arkadaşlar, o zaman acaba yine şu şekilde bir sert düşüş mü olacak mı diye şöyle bir soru işareti bırakmak istiyorum. Burada da e, sert düşüşün e, hareketi de şu kanal içerisinde hareket ettiğimize göre bunu da baz almak gerekiyor diye düşünüyorum. O, o yüzden dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. E, ben bu bin yedi yüz yirmi altılardan birazcık endişe duyuyorum. E, burayı takip etmenizi öneririm. E, ve yine söyleyeceğim nokta size bin yedi yüz on altı. bin yedi yüz on altının üzerinde kaldıkça rahat olabilirsiniz ama e, altına geldikçe elinde pozisyon olan için sıkıntılar başlar diye ben düşünüyorum. Arkadaşlar bu şekilde e, yavaştan özetleyelim. Bugün oldukça e, hareketli bir piyasa vardı. Saatlik baz açarsak şöyle gösterelim. Bakın bir yukarı doğru gitti bin yedi yüz otuz üçlere, bin yedi yüz kırk birlere, sonrasında düştü. bin yedi yüz on dokuza tekrar bir bin yedi yüz yirmi sekiz tekrar düştü. bin altı yüz doksan dokuza tekrar çıktık bin yedi yüz yirmi beşe.
E, çok zikzaklı bir e, gün geçirdik diyelim. E, ve dediğim gibi burada bin yedi yüz yirmi altılar kritik nokta. Oralar aşılırsa o zaman ons altın rahatlayabilir birazcık. E, ve bu noktada bin yedi yüz altmışlar, bin yedi yüz elli beşler gelebilir diyebiliriz sizlere arkadaşlar. Bu şekilde artık e, yorumlarımızı yaptıktan sonra özetimizi yazabiliriz. Gram altından başlayalım. Gram altında bugün dört yüz on sekizden ufak bir yükseliş trendi başlayabilir. Ancak dört yüz yirmi de bitebilir. Şöyle bir soru işareti bırakıyorum. dört yüz on sekiz üzerinde kapatmamız, yani bugün çok hareketliydi ama bilmiyorum, dört yüz on ikileri gördük, dört yüz on dokuzları gördük. Bugün kaçtan kapatacağız? dört yüz on sekiz üzerinde kapatmamız olumlu diyelim. Destek burada dört yüz on dört, dört yüz on sekizde yazalım. dört yüz on altı, dört yüz on dört, dört yüz on iki arkadaşlar. Direnç noktasında ise dört yüz yirmi. Çok dikkatli olun buraya arkadaşlar. Dikkat edin. dört yüz yirmi iki çok önemli. dört yüz yirmi beşte eğer dört yüz yirmi ikileri hızlıca geçersek ben, e, pardon dört yüz yirmi ikileri geçersek hızlıca dört yüz yirmi beşlere gidebileceğini düşünüyorum. Ons altında halen yükseliş trendi devam ediyor. Ancak bin yedi yüz yirmi beşler yirmi altı diyelim, e, oldukça önemli bir direnç. Hareketin yükseliş hareketi zayıf gözüküyor. Yükseliş trendi devamı için koşul bin yedi yüz on altı dolar arkadaşlar. Destek dirençleri yazalım şimdi. Desteğimiz bin yedi yüz on altı tabii ki. bin yedi yüz beş, bin yedi yüz dolar. Bakın bugün neredeyse oradan döndü. bin altı yüz doksan dokuz saymayın. Dolayısıyla orası bizim için destektir. bin yedi yüz yirmi altı direnç, bin yedi yüz otuz beş direnç, bin yedi yüz kırk bir direnç arkadaşlar. Bu şekilde yine özetimizi tamamladık. Yine pazartesi günü kaldığımız yerden günlük analizlere devam edeceğiz. Hafta sonunda fırsatımız olursa orta ve orta ve uzun vadeli analizler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar yine videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.